Kullanmadığın teknolojik ürünler bir çekmecede bekliyor mu? Uzmanına güven. Şahane Kasım'da hiç beklemeden eski telefonunu MediaMarkt'ta getir, sana özel hediye kartını götür. MediaMarkt'la tam zamanı.
Beşiktaş'ta gündem yoğun. Ortalık toz duman.
Evet.
Transfer ne olacak, takım ne olacak, saha sonuçları bir türlü gelmiyor. Şimdi sana sıcak gelişmeyi soracağım direkt.
Hı hı.
Bu yönetimle ilgili tüm değişiklikler olduktan sonra Serdal Adalı dedi ki bu şartlarda yönetim para harcamamalı dedi. Bunu tabii biraz daha sert söyledi.
Hı hı.
Hüseyin Yücel de Ali Ece'ye bir mesaj atmış. Detaylarını Milyoner'in ilgili kısmında izleyebilirsiniz arkadaşlar. Milyoner FC'nin o da VOLE'de yayında. Hüseyin Yücel demiş ki biz popülist bir yaklaşım yapmayacağız.
Hı hı.
Genç ve potansiyelli isimlere gideceğiz. Şimdi senin hem buradaki transfer politikasında Beşiktaş ne izlemeli?
Hı hı.
Kadro kalitesizliğinde hemfikir olduğumuz için Beşiktaş neler yapmalıyı bir scout gözünden senden merak ediyorum.
Evet. Ya şimdi
Beşiktaş'a yani Mustafa Demirtaş Beşiktaş'a reçete yazıyor şu an.
tamam, ben mesela geldim kulübe danışmanlık yapıyorum. Yani biz neyi yanlış yapıyoruz diye sordular. Ben de şunu derim. Derim ki başkan, yıl 2023 Kasım'da aynı sorunlardan bahsediliyor. Bugün 2024 Kasım yine aynı şeylerden bahsediyorsak burada tek bir problem yoktur. Yani burada işte sadece teknik direktör, onda da problem olabilir. Sadece teknik direktör, sadece kurulan kadro, sadece oyuncuların sahaya bakış açısı, sadece ruhsuzluk, sadece o, şu, bu yönetimdeki çalkantılar değil. Belli ki burada topyekün bir yanlış var yani. Temelde bir yanlış var. Bence o temeldeki yanlış ki Beşiktaş'ı uzun zamandır çok yakından takip ediyoruz. Geçen yüzüne de söyledim Önder Hoca'nın. Dedi ki hocam sizden sonra Beşiktaş hiç miras bırakmadı. Bak en son görkemli iki şampiyonluk, Sergen Hocalı şampiyonluk bir sezon hikayesi. Çok başarılı bir sezon hikayesi. Mesela 100. yıl da öyleydi biraz. Yani 100. yılda da fikir oydu. Ondan sonra yöneticiler de hep öyle açıklama yaptı. Lucescu hep öyle açıklama yaptı. Biz bu sezon 100. yılında bir şampiyon olalım. Sonrasında işte daha gençleştirecek kadro vesaire öyle bir planlamaya girecekti Beşiktaş. Sergen Hocalı şampiyonluk da öyle. O sezon mevcut kadroyla gittiği yere kadar gidelim derken şampiyonluk. Gittiği yer şampiyonluk oldu. Ama o sezonun çıkar, Şenol Güneş'e gelen şampiyonluklar aslında bir miras ürünüydü. Ta feda sezonundan gelen genç o yerli oyuncular, Türk oyuncular, Önder Hoca zamanında eklenen işte hem kalite yine işte Cenk Tosun gibi önemli eklentiler. Kerim Frei mesela o şampiyonluklara çok iyi bir X faktör olmuştu. Beşiktaş miras ala ala gitmişti.
Ve biraz daha geleceğe yönelik düşünülmüştü. Ve sonrasında gerçekten çok net iki tane şampiyonluk geldi. Çok net iki şampiyonluk. Mesela ya denk geldi oldu değil. Bayağı ligin seferi gibi şampiyonlukları aldı. Ama o gün bugün neredeyse 10 yıl oldu. Beşiktaş hiç miras bırakmıyor. Ya bu sezonda Pjanic alalım, bu sezonda Immobile alalım, bu sezonda şunu yapalım. Bir planlama ürünü değil de günlük manşete çıkacak ki çıkıyor.
Günlük.
Biz de heyecanlanıyoruz. Buralarda içerik yaparken lan sonuçta adam Serie A tarihin 7. gol kralı diyoruz. Pjanic diyoruz sonuçta lan Xavi'yi al, Xavi'yi getirecek halin yok ya futbol. Pjanic işte lan daha ne. Bir an havaya giriyorsun. Ama yani bir proje ürünü mü, bir planlama ürünü mü yoksa manşete çıkma ürünü mü? Genellikle manşete çıkma hamleleri yaptı Beşiktaş ve para da harcamasına rağmen bak yönetimler değişti, teknik adamlar değişti, para da harcanıyor mesela. Feda sezonu gibi sezon da yaşamadı Beşiktaş. Paralar da harcanıyor ve geldiğimiz noktaya başa sarıyoruz. Elm sokak kabusu gibi. Ulan aynı sokak, aynı yere geliyoruz. O zaman burada derim ki bizim artık bu bakış, popülist tavrı tam olarak açıklamada olduğu gibi popülizmi bırakalım. Her iki bütün maçları unutalım. Şu son Maccabi maçına bakalım. Beşiktaş neyi yanlış yapıyor? Abi Maccabi maçında sen yanından geçiyorsun, bir tane omuz vuran adam yok. Temas yok ya takımda. Böyle hayalet bir takım savunması var. O zaman biz abi boş ver ismi cismi. Biz canavar gibi genç, dinamik, tempolu, rakibi ısıracak. Hatta gerekirse tekniği ikinci plana atıp biz biraz daha dirençli takım yapalım.
Hı hı.
Genç, dirençli bir takım haline gelelim. Ya Beşiktaş demek bu demekti çünkü.
Hı hı.
Yani Beşiktaş demek direnç demekti. Bence devre arasında hem teknik adam seçiminde hem oyuncu seçiminde daha kalan 6 ayı, hatta 1,5 yılı değil, 3 yılı, 4 yıl, 5 yılı düşünüp ona göre teknik adam seçimi, ona göre transfer seçimleri, genç, geniş alanda oynayacak tempolu oyuncular. O zaman bak eldeki oyunculardan da lan bu o kadar da kötü adam değilmişler konuşturacak isimler olabilir. Ama popülizmi bırakmak lazım en başta.
Abi ben Beşiktaş'ın organizasyon yapısının kısa vadede toparlanabileceğine inanmıyorum. Mevzu şu ki Fikret Orman, Ahmet Nur Çebi, işte Hasan Arat, herkes bir önceki yönetimi çok açık bir şekilde yolsuzlukla suçladı.
Hı hı.
Ya da işte bazı mali yükümlülükleri yerine getirmemekle suçladı. Ve Beşiktaş bunu sadece biraz bir önceki yönetimi aba altından sopa göstermek, biraz güç devşirmeye getirdi günün sonunda. Ama bu gerçekten güçlü bir denetimle, demokratik ve hukuki şartlarda ve ilgililerin kulüp içinde disipline mi veriliyor, soruşturma mı açılıyor, mahkemeye mi gidiyor kulüp? Bu gerçekten Beşiktaş kendi içindeki iç hesaplaşmayı tamamen güçlü bir şekilde yapıp bu hesaplaşmayı tamamen tamamlamalı ve bu işin tamamen artık bitmesi lazım. Bundan sonra da kimsenin varsa bir sorumluluk, o sorumluluğu bir daha yapamaması haline getirilmesi lazım bir kere.
Hı hı.
Kulübün tertemiz bir hale getirilmesi lazım. Ne bunun bir daha dedikodusu çıkması lazım ne bir şey. Ben şeyi asla katılmıyorum. Beşiktaş kendi içinde hırsız aramaktan vazgeçmemeli. Hayır abi, yolsuzluk varsa 7'den 70'e hepimiz yolsuzlukla mücadele etmeliyiz.
Hı.
Çok net bir şekilde. Ya O da işte falanca abi ona yolsuzluk yaptıysa kapatalım üstünü. Hiçbir alanda yok böyle bir şey.
Halı altına süpürme.
O yüzden bunu tamamen kabul etmeyecek Beşiktaş. Tamamen güçlü bir şekilde, kararlı bir şekilde üstüne gidecek. O alınır, bu gücenir. Hayır abi, burası Beşiktaş'sa Beşiktaş'ın parası. Herkes bu işin sorumluluğunu alacak ve kimse de bir daha hiçbir şeye yeltenemeyecek. Yapan varsa onlar da sonsuza kadar camianın dışında kalacaklar, sporun dışında kalacaklar. Daha büyük bir şeyse tamamen dışarıda kalacaklar.
Kesinlikle. Yani Beşiktaş'ın kaybedecek bir şey yok zaten.
Aynen öyle.
Ya Beşiktaş'ın arması orada duruyor. Yani 100 yıldan fazla orada duruyor. Yani bu zaten şahıslara kırmamak için ya şöyle yapsa şöyle bir ortaya bulma gerek yok. Kimsenin faydası yok zaten Beşiktaş'a.
Heh.
Beşiktaş'ın kendisi düşünmesi gerekiyor. O yüzden Beşiktaş'ı en düşünecek insanlar kimse onların göreve gelip dediğin gibi ne var ne yok ortaya dökmesi gerekiyor.
Evet. Troll işleriymiş.
Çünkü yani
Ona saldıralım. Buradan bir rant devşirelim. Transferde şu ne varsa abi. Her şey konuşulacak. Denetim firmasından bir sürü her sene bir denetim firmasıyla çalışıldı. Önceki dönem analiz edildi. Ne oldu o denetim raporları? Vermiyorlar da. Bazı gazeteci büyüklerimiz bunları kulüpten istedi, alamadılar. Veririz canım filan, her yönetim aynı şeyi söyledi. Kimse vermedi. Bu denetim şeyleri şeffaf bir şekilde açıklanmadı. Daha önce biz bunun kaynaklarını bulamadık dedikleri paralar oldu önceki yönetimlerin. O paralarla ilgili bir sonuç alınmadı. Onların bir sonucu olmadı. Beşiktaş bunu taşlı sopalı kavgaya, kongrelerde taşlı sopalı sandalyeli kavgalara döndürdü sadece. Ama bir sonuç alınmadı. Ya bundan bir sonuç alınacak tamamen ve bu tamamen bitecek bu mevzu. Yoksa Beşiktaş bir adım bile bence ileri götüremez bu işi.
Aynı filmi görmeye devam ederiz.
Aynen öyle.
Ve böyle belki bir ay mutlu olunur. Tamam lan bu yönetimde iş var. Bak şunu indirecekmiş, bunu indirecekmiş.
Hı.
Tabii canım bu teknik anlamda daha önce böyle böyle işler yaptık. Ondan sonra 10 ay geçince ama aynı noktaya gelirsin. Ama olan Beşiktaş oluyor. Yani Beşiktaş oluyor. Beşiktaş'ın geleceğini oluyor. Beşiktaş'ın parasını oluyor. Burada o yüzden gerçek anlamda sözde değil, gerçek anlamda Beşiktaş'ı düşünecek insanların göreve gelmesi gerekiyor bundan sonra.
Çok iyi. Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık.
Siz de lütfen Beşiktaş'la ilgili de yorumlarınızı bize yazın. Nedir reçeteniz? Ne olursa Beşiktaş düzlüğe çıkar. Ama yani bugün şu oyuncu gelsinden daha büyük bir şeyler yazın lütfen.
Yani öyle olmayacağı ortaya çıktı yani.
Orta vadeli. Evet, günlük kararlar demek ki değiştirmiyor. Orta vadeli bir reçete yazın lütfen. Yorumlarda buluşalım. Beğenilerinizi de bekliyoruz. FM Draft işleri de yarın kanalda olacak.
Bekliyoruz oraya da.
Bekliyoruz oraya da. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Arkadaşlar hepimiz maç anında sesli yorumlarla Sports uygulamasındayız. Eyyam var mı? Kırmızı kart doğru mu? Kim iyi? Kim kötü? Pozisyonlar, goller, oyuncu değişiklikleri. Maçla alakalı ne varsa hepsi sesli yorumlarda Sports'ta. Önder Hoca, Metin Tekin, Abdülkerim Durmaz ve bütün sevdiğiniz voley yorumcuları, Neo yorumcuları hepsi birden Sports'ta. Sen de aşağıdaki linkten hemen Sports uygulamasını indir. Canlı maçları bizimle takip et.